Bana bunu neden veriyorsun? Ben Dhruv'un nişanına gelmeyeceğim.
Oğlunun nişanı bu. Bir yabancının değil. Thapki'nin ailesi Dhruv'un babasının oğlunun nişan merasimine gelmeyeceğini öğrenirse ne kadar üzülür. Biliyor musun sen? Dhruv da üzülür ayrıca. Ne?
Ah, oğluna laf anlatmak zaten zor, bir de sen... Duyamıyorsan anlatmana ne faydası var?
Ama sen, sen ne diyorsun?
Kararım asla değişmeyecek. Gelmeyeceğim diyorsam gelmeyeceğim, o kadar.
Anne, nişan merasiminde Thapki'ye ata yadigarı bu kolyeyi vermeye ne dersin? Benim çok hoşuma gitti.
Kızı sen seçtin ya, işte o kadarı.
Hangisi? Bunlar mı?
Bu olmaz, bunu ver.
Sen büyüğümsün. Sen ne diyorsan o doğrudur. Tamam, tamam.
Bu evde benim hükmüm geçer gelin. Bu nişanı yapmak için istediğin kadar uğraş. Ama ben yarın bu işe razı gelmeyeceğim. Ben razı gelmezsem bu iş tamamen iptal olur. Hem de herkesin önünde.
Kızlar eşyaları aldılar mı? Bunları dikkatlice arabaya koyun.
Tamam.
Harika olmuşsun Dhruv. Gözlerim kamaştı. Yakışıklı kahramanımız bizim.
Anne.
Canım, lütfen bir kere daha düşün. Bizimle gel hadi. Bu oğlunun hayatında çok önemli bir gün. Neden inatçılık yapıyorsun?
Anne. Boş versene. Babam hayatımdaki mutlu günlerin hiçbirinde yanımızda yoktu. Bugün neden olsun?
Oğlun doğru söylüyor. Ben onun mutluluğunu düşünmüyorum. Ben Thapki kızımıza üzülüyorum. Zavallı kız ömrünün sonuna kadar buna katlanacak.
Eğer herkesin makyajı ve sohbeti bittiyse gidelim artık. Nişan için uygun vakti kaçıracağız. Zaman çok hızlı geçiyor.
Evet, evet, hadi gidelim.
Dhruv Pandey, kımıldamayın. Gözaltına alınıyorsunuz.
<laughs> Vay canına. <laughs> Abi.
<laughs> Kiran, nasılsın? Bunca zaman sonra gelmişsin, bir de abini gözaltına mı alıyorsun?
Aa, yapma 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 abi abi abi.
Ha? <laughs>
Her neyse, sen zaten evlenerek gözaltına alınıyorsun değil mi? Bihaan abi, çok iyisin, bomba gibisin değil mi?
Kesinlikle. Hem güzelim hem de güçlü. Hey, sen de haber verseydin seni almaya gelirdim.
Hayır abi, en son bizim okula geldiğinde on çift evlendirmişti. O olayı daha kimse unutmadı. O yüzden lütfen.
Babanla görüşmeyecek misin yoksa kızım?
Tabii ki baba, olur mu öyle şey?
<laughs> Seni görmeyi çok istiyordum güzel kızım.
<laughs>
Ben seni nasıl evlendirip göndereceğim?
Aa baba, beni neden gönderiyorsun ki? Bana bir iç güveysi bulsana.
Aa!
<laughs> Annem neredeymiş bakalım?
<laughs>
Hmm, anneciğim.
Annem mi? Herkesle görüştükten sonra mı sıra bana geliyor?
A- anne, üzgünüm.
Şşt!
Üzgünüm anne. <laughs>
<laughs> Tam zamanında geldin. Git üstünü değiştir hadi. Nişana gidiyoruz hadi.
Anne, ben gayet hazırım. Hem zaten bugünün kahramanları abim ve yengem. Hadi gidelim.
Artık çıkalım mı? Nişan vakti geldi, biz hala buradayız.
Gidelim. Hadi hadi hadi. Bu arada yengem bizi görmek için sabırsızlanıyor olmalı. Hadi gidelim.
Evet.
Hey!
<laughs>